Efe yapma öyle, yapma. Anneciğim abla dedi ki bu çalışmıyor. Bak bir T L ile çalışıyormuş ama çalışmıyor. O ne? Motor. Ne kadarmış bu? iki T L. Al bakalım.
Nereye koyacağım?
Ha?
Nereye?
Bak şuraya annem in.
Koysana.
Hayır hayır in hadi, in yap kendin bakalım. İn yap bakalım.
Nereye?
Bak şura.
Üste mi?
Şuraya atacaksın, evet. At bakalım. Attın. Bin bakalım. Heh, başlıyor. Tuşu falan var mı?
Var.
Aa, niye çalışmadı?
Bu çalışıyor.
Bekle bakalım. Heh, çalıştı. Yok seçim mi? Heh, çalışıyor bak, üç iki bir diyor. Başladım bak. E bu ne? E bu ne, sağa sola geçiriyor da sen kendin mi geçiriyorsun?
Yok.
Eh. Kendi geçmiyordur anneciğim. Efe.
Efe bu sadece böyle.
Sanırım bu bebekler için anne. <laughs>
Basmıyor mu bu?
Ne yapıyorsun öyle?
Ee çalışıyor.
Bak dur bir dakika, bak dur bir. Bak sallanıyor sadece bak.
Yok, ekran hareket ediyor.
Hayır, herhangi bir fonksiyonu yok galiba.
Ee?
Ekran. Annem düz tut bakayım direksiyonu. Düz tuttuğunda da at gidiyor mu? Vallahi gidiyor Efe. Efe üzgünüm ama gerçekten bu senin için değil annem. Biraz daha küçükler için. Öyle sallanan bir motor işte.
Ne böyle?
Kaç dakikan kaldı? on altı, on yedi. Ee, kaç dakika görünüyor bu şimdi? Ne zaman bitecek o da belli değil. Sevdin mi?
Seviyorum harbi.
Sevdin mi gerçekten? Ha? Efe bence çok saçma. iki T L'miz boşa gitti anneciğim. Bitmiyor da. Ha?
Bir dakika var.
Bir dakika mı? Nerede gördün? Hani?
Orada yukarıda.
Aa evet. Bak bir dakika otuz saniye, yirmi dokuz saniye. Efe bir buçuk dakika daha bunun üstünde durmayı düşünmüyorsun değil mi? Hadi inelim artık.
Hayır.
İnelim. Gel inelim anneciğim gel. Allah Allah, inmiyor da. O zaman biz gidiyoruz. Gideriz bak biz. Sevdin mi bunu? Çok ciddi soruyorum.
Sevdim.
Tamam peki hadi o zaman bin. Ne yapalım, bekleyeceğiz. Bin bakalım.
Saniye kaldı.
Evet. Bu bir tane çocuk at yarışı yapıyor belli ama ya da gezintiye mi çıktı ne? Baksana tavşanları bile toplayamıyorsun. Burada tavşanlar var. Onları toplaman lazım.
Ee?
Ama olmuyor. Anlamadım niye.
E böyle eğlencesine Giderim ben de.
Böyle eğlence olmaz ki.
Aa, aa, bütün kurtar.
Heh, bak bak al onları, al onları al.
Alamıyorum.
Kaydıramıyor musun kendini?
Aha.
Eyvah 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 düşüyorsun. Dikkat et. Hadi annem kalk gidelim ya.
Gitmedi.
yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bakıyorum şu an. Niye Japonca?
Bitti. Hadi in artık. Anneciğim hadi. Efe. Hadi artık gideceğiz. Teyzem bizi bekliyor. Allah dikkat et. Düşeceksin annem. Ay ay dikkat et. Ben nasıl bir şey çıkacak? Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi açalım babayla birlikte. Baba açsın bize. Şuraları. Heh. Tamam. Eyvah nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Ama anneciğim bunu evde kullanamazsın biliyorsun değil mi?
Evet.
Dışarıda kullanacağız. Gel biz içeriden hoverboard'unu alalım. Baba açsın o sırada bunu, yürü. Yürü biz gidelim hoverboard'u alalım.
Bir şey diyeceğim size.
Heh.
Orada arı var. Bence şu an girmeyelim.
Anneciğim o orada arı yok. Elinde ne, ne yapıyorsun? İstersen zırhını da giyin annem.
Yok.
<laughs> Nerede arı? Göster bakayım. Hani çekil. Hani arı.
Aa gitmiş. Aa, ama onun yerine kuş var.
Aa minik bir kuş uçtu gitti. Annem uçtu gitti kuşçuk. Gitti. Biz hoverboard'u alalım.
Hadi.
Hadi yürü gidelim.
Aa, sinek.
Aman dikkat et. Hadi yürü yürü.
Tamamdır.
Ha, bakalım baba açtı mı? Efe böyle anlaşılmıyor anne. Bunu çıkartmamız gerekiyor. Baba bir çıkarsın bize.
Hadi.
Bakalım. Büyük bir şey. Aa baksana.
Bu aa, trak.
<laughs> Otur, otur bakayım. Çok komik be bu. Bak diğer e bu bildiğin demonte değil, direkt şey gelmiş, birleşik gelmiş. Ha yok birleşik değil, bak tekeri burada. Tekeri de silikon gibi. Bir sürü parça oldu. Bakalım nasıl olacak. Baba bakıyor şimdi. Şöyle bir şey olacak.
Ne?
Çok heyecanlı. <laughs> Koltuğu da taktık. Bir kolunu taktık. Şimdi diğer kolunu takacağız. Efe hazır mısın?
Evet.
Oluyor neredeyse.
Ben, ben orada çizgi film izleyeceğim.
Tamam, bittiğinde ben seni çağıracağım sürpriz diye. Git bakalım. Tamam bu bitti. Efe gel. Gel anneciğim gel. Gel baksana yaptı baba. Süper oldu. Otur bir ben çalıştırayım, bekle. Şuradan çalıştıracağım. Dur annem bir öne doğru yap. Öne doğru. Heh. Bastım. E.
Ay Efe.
Gitsene.
Anneciğim. Efe şarjı bitmiş.
Aa, beş saniye bile kullanamadım.
<laughs> Hoverboard'un şarjı bitmiş. Annem biz bunu şarja koyalım, sen sonra bunu denersin, tamam mı? Bak şimdi nasıl oluyor biliyor musun Efe? Bu birazcık sana uzun oldu. Baba bunu kısaltacak. Şimdi böyle oturduğunda, böyle yaptığında bu yöne gidecek. Böyle yaptığında bu yöne gidecek. Dümdüz tuttuğunda bana doğru bak, indir kolları bana doğru. Öyle yaptığında bana doğru geleceksin. Havaya kaldır kolları. Öyle de geri gideceksin.
Tamam.
Çok kolay sistemi yani.
Oldu. Böyle yaptığımda burası bu tarafa gidecek.
Evet. Böyle yaptın.
Ama ama düz gideceğimi tam böyle yapacağım.
Evet. Ha, o kadar çok yapmana bile gerek yok. Hafif yapacaksın. Evet. Hafif yapacaksın. Tamam mı? Şimdi ama maalesef inmen lazım. Çünkü şarja koyacağım.
İki saat sonra bir daha.
<laughs> Evet. Şarja koyalım bunu. <laughs> Dikkat et, dikkat. Sonra da binersin. Anlaştık mı? Tamam. Gel anneciğim gel, bak ne yapacağız. Efe teyze şimdi şu kola şişesi var ya, onun altını kesecek ve şu masanın üstünde dev bir baloncuk yapacakmış.
Büyük balon.
Çok merak ediyorum. Bekleyelim bakalım az.
Ama
Herkes bu oyuna girecek.
hadi yardım et bana.
Tamam, herkes böyle. Hadi yürüyün bakalım, gidin.
Tut bakalım. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Bitmedi mi hala?
Emir gö...
Anneciğim. Heh, geldin mi? Bakayım nasıl kestiniz?
Geldim.
Bakabilir miyim bir? Ha, böyle kes. Diğeri? Diğeri de büyük kap.
Emir dur.
Vay. Hadi deneyelim bakalım. Çok merak ettim. Otur bakalım.
Emir otur.
Emir anneciğim ona dokunmayacağız.
Emir otur bakalım. Otur bakalım.
Şimdi bunu böyle içine. Bu da ne? Deterjanlı su mu?
Şey, bulaşık deterjanlı su.
Efe dene bakalım.
Ama böyle Efe
Deniyorum.
Dur böyle bekle.
ilk önce elini böyle kapatıp hava almamasını sağlayacaksın.
Tamam. Heh.
Dene bakalım.
Dene bakalım annem. Şimdi kaldır anneciğim.
Şimdi üfle. Aa, olmadı. Dur bakayım.
Olmadı.
Bir daha deneyelim. Ben de bunu deneyeceğim.
Ama Emir'e dikkat. Emir dur anne. Ben Emir'e durun küçük baloncuk taban şeyini vereyim. Makinasını vereyim.
Bak buraya.
Emir al anneciğim. Emir al bunu. Emir al, sen bununla oyna al. Bak burada anne. Efe yaptın mı?
Efe bak şöyle. Şurayı tutuyorsun. Çekil bak, ben böyle yaptım demin.
Hani?
Bir. Bakayım.
Aa oldu.
<laughs>
Efe sen de dene.
Efe'nin <laughs>
Ne oldu? Efe kalk. Bak şimdi teyze deniyor.
almadan deneyelim bir.
Vay. Çok güzel oldu Emir.
Oh!
Ben daha demin niye bayıldım biliyor musun? Çünkü ağzıma köpük kaçtı.
Hadi Efe.
Anneciğim dikkat et.
Aa!
Ay Emir.
<laughs> Ben sana yapayım.
Baloncuğu gördünüz mü?
Sen üfle. Ben şöyle yapayım.
Teyzen karıştırıyor bak.
Sen al üfle.
Ay Emir onu yalamasın.
Efe üflüyor. Efe görmedi.
Görmedim Efe.
Bir daha yapalım. Gel Efe.
Emir çok ağlıyor ya, anlamıyorum.
Al Efe. Yap. Evet.
Efe gene olmadı.
Efe bak. Efe ne diyoruz?
Şimdi gene deneyelim. Efe bu sefer başaracağım bence.
Bence de.
Hadi bakalım.
Dene. Yavaş yavaş. Aa, minik oldu.
Annem küçük oldu ama.
<laughs>
Benim gibi küçük oldu.
Hadi bir daha yapıyorum bakalım.
Çok köpürttünüz, ondan da olmayabilir.
Minik minik yap.
Güzel oldu aslında.
<laughs> Biraz böyle kö- şey yap.
Karıştırın evet böyle biraz.
Emir yap.
Anneciğim dur, sana da yapıyorlar.
Heh, hadi Emir yapıyorum.
Bak sana baloncuk yapıyor teyze. Ay! Emir de üflüyor bak.
Üf yap, üf yap, üf.
Üf yap anne.
Ya aa,
Yaptın mı Efe? Efe süpersin. Anneciğim çok iyiydi.
aa, koluma ne yaptı?
Ne oldu? Bir şey olmaz. Bir daha dene, çok merak ettim.
Bir daha bir daha çok.
Bol bol mu böyle karıştırıyorsun Efe? Ne oldu annem, ne
Anne,
Al Emir sen de.
oldu?
on on beş saniye yapıyorsun.
Tamam. Ama olmadı.
Aa.
Hadi Efe bakalım.
Hadi.
Evet evet, bir yavaş şişir. Anneciğim öyle oldu mu çok yavaş şişirmen lazım. Çok yavaş oldu mu kocaman yaparsın bak. Hadi. Kocaman bir balon bekliyorum senden Efe. Yavaş. O kadar da yavaş değil Efe. Şişir şişir, nefes al bir daha.
Harika.
Yavaş. Anneciğim. Efe yavaş Efe.
<laughs>
Ya ben de deneyeceğim, çok merak ettim.
Woo! Vay anne çok büyük yaptı. Harika.
Gördün mü yaptığımı?
Ben yapamadım.
Hadi son kez yap bakalım, kaldıralım.
Ben de yapacağım. Beni de çek.
Emir çünkü şey yapmıyor, izin vermiyor.
Ben de yapıyorum.
Teyzen yapıyor.
Bana bak.
Dur Efe.
Aa olmadı.
Teyzen yapamadı. Sen yap.
Efe çözdü.
Evet evet evet. Efe gözleri biraz kabardı oğlum.
Efe, Emir'e yap, Emir'e yap.
<laughs>
Emir'e yap, çok sevindi.
Abi patlattı.
Emir yapıyorum.
Huu.
<laughs>
Çok güzelmiş ya. Arkadaşlar siz de deneyebilirsiniz. Çok eğlenceli oluyor.